Tonguç Akademi'de üslü sayılarda çarpma ve bölmeyi açacağız. Tonguç hazır mısın evladım?
Hazırım hocam.
Evladım üslü sayılar nasıl çarpılıyor? Nasıl bölünüyor?
Hocam ben normal sayıları çarpmayı biliyorum.
Bakalım.
Çarpım tablosunu biliyorum. O yüzden müsaadenizi isteyeceğim. Bu arkadaşımla buluşmam gerekiyor hocam.
Çok
Saat iki gibi gelecek. Müsaade ederseniz.
teşekkürler. Nereye gideceksiniz?
Hocam biz iki erkek sinemaya gideceğiz hocam.
İki erkek sinemaya gidip ne yapacaksınız? Rahatsız mısın?
Hocam çok güzel film var. Apache'nin Dönüşü diye bir film. Çok güzel film hocam. Onu izleyin.
Apache'nin dönüşü. Ama çok güzelmiş gerçekten de. Saçmalamayı kes ve üst sayıda çarpmada bak üst, e, üst sayılarda şöyle bir şey var. iki üzeri beş mesela, tamam mı? Buna biz ne diyorduk Tonguç? Taban diyorduk. Buna ne diyorduk? Üst diyorduk. Veya diğer bir adıyla kuvvet diyorduk. Üst sayıda çarpmada üstünde olan, e, sayı olan sayılarda çarpmada çok basit bir kural var. Üstler toplanır kardeşim. Üstler toplanır ama taban aynı kalır. Mesela iki üzeri iki ile iki üzeri üç çarparsak ikiyi aynen bırakıyorum ve üstleri topluyorum. iki artı üç beş eder. Bitti bu kadar. Bak mesela üç üzeri eksi bir ile üç üzeri beşi top, e, çarpalım ya. üç aynen kalır. Eksi bir ile beşi toplarsak dört eder. Bitti bu kadar. Şimdi bu iki kuralı anladık mı Tonguç'um?
Anladım hocam.
Süpersin. Peki tabanlar aynı değilse mesela iki üzeri iki, üç üzeri iki. Burada bunları çarpamayız ama üstler aynı olduğundan dolayı alt tarafı çarpabiliriz. Yani bunun cevabı altı üzeri iki diyebiliriz. Bak üst, bu sefer üssü aynen bıraktım. Tabanları çarptım. Anlıyor musun Tonguç?
Anlıyorum hocam.
Demek ki tabanlar çarpılmış, üstler toplanırmış. Ama e, tabanlar aynıysa taban aynı kalıyor ve üstleri sadece toplanıyorsun. Bu çok önemli. Bu kuralı çok e, soruyorlar sınavda. Peki buna bakalım. Tabanlar aynı değil, üstler de aynı değil. O zaman şöyle bir mantık var Tonguç. Bu dört dediğimiz şey aslında kaçtı? iki üzeri iki idi. ikinin karesi.
Aa.
O zaman ben bunu ikiyi aynen yazarım çarpı. Bu dört yerine de bak şu yuvarlak içine aldığım şey yerine de iki üzeri iki yazarım.
iki üzeri iki yazarsınız.
Üzerinde iki var. Şimdi üstün üstünde bir şey olursa bu ikisi çarpılıyordu. O zaman iki çarpı iki üzeri dört. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Bunun, bunun üstünde görünmeyen bir bir vardır.
Görünmeyen bir vardır.
Dolayısıyla cevabımız iki üzeri beş derim. İşin içinden sıyırırım. Anlaştık mı Tonguç'um?
Anlaştık.
Peki böyle bir ifade ne yaparız? Bebek arabasındasın Tonguç. Çok güzel bir bebek arabası. Gerçekten çok elitsin.
Kaliteli bir insanım hocam.
Ne kadar güzel bir bebek arabası. Nerede, nerede yaptırdın bunu sen evladım?
Hocam ben bunu sanayide yaptırdım. Tekerlerini biraz büyük yaptırdım ki daha böyle havalı dursun.
Bebek arabasının arabasını, yani, hay, jantlar falan, dodik falan taktırdın.
Jant. Jant yaptırdım hocam. Aynen dodik taktırdım.
Süpersin. Şimdi ifadesinin eşiti ne olabilir? Tonguç beş üzeri iki yirmi beş ya yirmi beş ne ki? yirmi beşin beşin karesi olduğunu hatırlaman gerekiyor Tonguç.
Elime yazmıştım hocam.
Süper zekisin. O zaman bak beş üzeri iki çarpı yirmi beş yerine beş üzeri iki yazıp da üstüne üç yazabilirim değil mi Tonguç? Bu ikisi ne yapıyordu? Çarpılıyordu eğer parantezi varsa. O zaman bunu aynen yazdım. beş üzeri iki çarpı beş üzeri bu ikisi çarpılıyordu altı. Üstler toplanır kuralından beş üzeri sekiz olur evladım. Anlıyor musun yoksa numara mı yapıyorsun?
Hocam anlıyorum. Kafama baktığında bunu anlayabilirsiniz hocam. Çünkü kafamdan duman çıkıyor ve ateş olmayan yerden de duman çıkmaz.
Çok zekisin gerçekten, duman çıkmaz. Üslü bölmede şunu yapıyorsun Tonguç. iki üzeri üçü ikiye bölüyoruz. Ama bak üstünde bir şey yok bunun.
Üstünde görünmez bir bir vardır. Üslü bölmede çok basit bir şey var. Kural. Üsler neymiş evladım? Çıkarılırmış. Nasıl çarpmada üsler toplanıyordu? Burada çıkarılıyor. iki üzeri üçü iki üzeri bire bölünce iki üzeri üç eksi birden iki çıkıyor işte evladım.
Aa çok kolay.
Peki buna bakalım. Burada ise Allah gıcık şeyler çıkmaya başladı.
Hayda. iki üzeri eksi üç mü oluyor hocam?
iki üzeri ha beşten sekiz çıkartıyorsun. iki üzeri eksi üç oluyor.
O da tepe taklak.
Şimdi süpersin. Şimdi bak burada herkesin TEOG'da yap, yanlış yaptığı veya sınavlarda yanlış yaptığı bir şey var Tonguç. Çok önemli bir şey var burada. Mesela bak e, üç üzeri yedi bölü üç üzeri eksi iki. Bunun cevabı nedir sence? Bunun cevabı nedir? üç üzeri kaçtır Tonguç sence?
beştir hocam.
Öyle geliyor değil mi işte? Herkes bunu hatalı yapıyor Tonguç.
Hayda.
Mantık şu. Burada üslü bölmede yapman gereken çok önemli bir kural var. Yazarak çıkarma kuralını aklına getireceksin. Yazarak çıkar dediğimiz zımbırtıda eğer bunda hata yapmak istemiyorsan yazarak yani yedi eksi eksi iki yapacaksın.
Eksi iki. Hayda onlar da artı oluyor.
Bunlar artı oluyor, dokuz oluyor, görüyor musun? Demek ki bu seni kandırmak için verilen böyle soru olacak. O yüzden bunu bak en iyi bilen öğrencilerim bile bunu hatalı yapıyor.
Çocukları kandırıyorlar hocam benler.
Ya ben benim diyen öğrenci bile hatalı yapıyor. O yüzden lütfen yazarak çıkarmayı unutma Tonguç.
Neden çocukları kandırıyorlar hocam ya?
Şimdi buna bakalım. Burada ise tabanlar aynı değil. O zaman ne yapacağız? Üstler aynı bu sefer. O zaman tabanları birbirine bölebiliriz. O zaman on beşi beşe bölersek üç çıkar. üç üzeri üç diyebilirim. Öyle bir kolay da var. Mesela yirmi üzeri sekiz bölü iki üzeri sekiz. Bunun cevabı nedir Tonguç? Üstler aynı. Tabanları o zaman direkt bölebilirim. on üzeri sekizdir diyebilirim. Anlıyor musun yoksa numara mı yapıyorsun?
Anlıyorum hocam. Net bir şekilde anlıyorum.
Böyle bir soru. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Bu ne ya?
Hocam adam burnundan soluyor.
Burnundan getireceğim Tonguç senin.
Teşekkür ederim hocam. Çok nazik bir insansınız.
Estağfurullah. <laughs> Şu Tonguç'um bak. yirmi yediyi bak. Şunları hatırlayacağız. dokuz, yirmi yedi, seksen bir. Buna üçün katları. Bu üçün ikinci kuvveti, üçün üçüncü kuvveti, üçün dördüncü kuvveti. yirmi yediyi gördüğüm zaman ben yirmi yedi diye görmeyeceğim artık. yirmi yediyi üç üzeri üç diye göreceğim. Üzerinde de iki, eksi iki varmış değil mi? O zaman bu üç üzeri eksi altı değil mi Tonguç? Bu ikisi çarpılıyordu hatırlıyorsan. Şimdi eksi üç üzeri eksi dokuza bölümü kaç? O zaman bunu eksi üç üzeri eksi dokuza böleceğim. Ya kardeşim bu bir kere artı bir sayı. Bu da eksi bir sayı. Artı sayı eksi sayıya bölünce sonuç eksi çıkar. E, tabanlar aynı üç. O zaman taban üç. Peki üstler ne yapılıyordu? Çıkartılıyordu. Ama ne yapıyorduk? Ben benim diyen öğrenciler bile hatalı yaptığı için yazarak çıkartıyorduk. Eksi altı, eksi, eksi dokuz. Ya bundan bunu çıkartıyorum. Bu çıkarma, bu da bunların işaretleri. Burası ne oldu? Artı oldu. üç. O zaman eksi üç üzeri üç.
Bayağı dikkatli olmak lazım.
Bayağı dikkatli olması gerekiyor. Çünkü bu sorular anında puanı götürüyor. Unutma sen Tonguç. Sınavlarda herkes full yapıyor. Senin onlardan ayırt edilebilir olabilmesi olman için senin de full yapman gerekiyor.
Anladım hocam.
Senin de çok iyi yapman gerekiyor.
Herkes full yapıyor. Onlardan ayırt edebilir olmak için benim de full yapmam lazım. Anladım.
Saçma, çok anlamsız bir yorum, pardon. kırk beş üzeri üç bölü on beş üzeri üç. Ya bunların üstleri aynı.
<laughs>
O zaman tabanlar bölünebilir. kırk beş bölü on beş üçtür. O zaman bunun cevabı üç üzeri üçtür. Bitti. Şurayı yaptım. Şimdi buna bakalım. Ya dokuz üzeri dört ne ki? dokuzu ben bilmiyorum. dokuz yerine ne yazacağım? üç üzeri iki yazacağım. dokuz aslında üç üzeri ikidir. Üzerinde de dört var. O zaman bu da üç üzeri sekizdir. E üç üzeri sekiz, üç üzeri sekiz burada. O zaman bunlar da birbirini götürdü. Cevap üç üzeri üç. Yani yirmi yedidir diyebilirim. E numara yapmıyorsun inşallah.
Anladım hocam.
Teokçuyuz. Tonguç Akademi nokta com Teokçuyuz'a gir. Tonguç slash Teokçuyuz'a gir. sekiz nokta bir paketini götür evladım. İki arkadaşını abone yaparak.
Hocam beni paketlediniz yine ya.
Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz.